Evet hocam, yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Benim Osmanlı'da gördüğüm bir başka eksikten sana bir bahsetsem acaba sen ne düşünürsün bundan? Şimdi Rönesans'ın temelinde Endülüs'ün yıkılmasının olduğu bir tez. Endülüs yıkılıyor. Burada muazzam bir külliyat var. Bütün dünyanın
Bu son zamanda kabul edilen bir tez, İslam dünyasında çoktan beri tekrarlanıyordu.
tekrarlar
Şimdi niye ileri sürülüyor onu bilmiyorum. Yani bana kalırsa bir tezin kabul edilmesinden çok onun arkasındaki sahiye bakmam gerekir.
lazım.
Hiçbir şekilde bu tezi kabul edenlerin işi çok derinlemesine etüt eden alimler olduğu kanaatinde değilim. Bana kalırsa bu İslam dünyasında doğan teröre ve başkaldırıya karşı bir nevi yumuşatma retoriği, söylemi. Dolayısıyla doğru şey için kullanılıyor, bakkal zihniyeti için kullanılıyor, makbul değil. Ama bizim tezimiz tabii şu: Endülüs bir kere büyük bir açıklıktır. Emeviye devridir. Emeviler bize öğretildiğinin aksine çok bağnaz adamlar değillerdir.
Bunlar değiller.
Son derece etraf medeniyetle bağdaşmaya, bir araya gelmeye müsaittirler. Kuruluş budur yani Ümeyyeoğullarının devlet anlayışında. Çünkü mecburdur öyle olmaya. Yani işte Suriye'nin Rum'unu, öbür tarafın İranlısını, Irak falan öyleydi tamamen.
Anadolu'nun Ermenisini bilmem.
Anadolu'ya gelemediler ama gelseler öyle olacaktı. İşte gidiyor Ukba bin Nafi fethediyor. Mısır zaten yani Amr İbnül As orası dolu Mısır o zaman Koptlarla falan. İşte Berberiler, şunlar bunlar, Arap yok oralarda. Böyle bir dünya. Endülüs'e çıkan komutan bile, Tarık bin Ziyad bile Berberidir aslında. Şimdi buraya çıkmışım. Burada o kadar enteresan bir yapı var ki o Vizigotların kalıntısı İspanyollar, Hristiyanlar, bize merbutlar. Yani içinde Müslümanların, çıkanların merbut. Oturuyor, uğraşıyor yani Arap edebiyatıyla, Kur'an tefsiriyle, Arap şiiriyle falan. İzidor, Sevilla Başpiskoposu, şu gençlerimize bak diyor. Latince bir Paternoster duası okuyamaz diyor akşam duasını. Arap şiirin üzerine şerh yazıyor falan. Ne haldeyiz diyor. Yani böyle bir hani vardır ya bizde Amerikancalarından bir besmele çekmeyi bilmiyorlar der gibi bir şey.
Bilmiyorum.
Yani onun gibi bir şey.
Yahudi oradan öyle. Yani Yahudi devletin içinde birlikte o şey yapıyor. Ve bu Yahudiler başka bir şey yapıyorlar. Arap edebiyatını çeviriyorlar Avrupa dillerine.
Çeviriyor.
Yunanca orada daha çok biliniyor. Çünkü o devirde Avrupa'da Yunanca o kadar öğrenilen bir dil değil.
Yaygın değil.
Ve ikinci Sylvester, sonraki Papa bile orada okumuş. Talebe gelip okuyor. Yani bu Endülüs yaşam biçimiyle falan çok ilginç. Ama oraya bağnazlık da geliyor tabii sonradan. Şimdi o yavaş yavaş kuzeyde kalanlar ilerlemeye başlıyorlar değil mi? Güneye doğru. O kavga da çok uzun sürüyor. Yani her zaman da böyle sırt sırta, yüz yüze, kılıç kalkanla değil. Yani bazen de böyle hem kavga ediyor, hem oturuyor, hem bir arada yaşıyor derken ilerliyor. Bizde bir benzer tutum vardır. Üsküdar'da Türkler otururdu fetihten evvelde. Şeyde Balat'a doğru oralarda Cibali'de bir kadı mahkemesi vardı falan. Onun gibi tabii fetihten evvel.
Fetihten evvel.
Bunun gibi bir şey. İbn Batuta söylüyor. Sıkıldım ezan okudum diyor. Birisi kılıcı kalkan kuşanmış gelmiş. Kadısı oranın diyor. Araplarda adet vardır. Sıkılınca, içleri kararınca ezan okuyabilirlersin yani. O da bunun üzerine bir demiş cihat çağrısı var. Geldim demiş silah <laughs> kuşanıp kadı.
Geldim.
Ya böyle bir gerilimli ve gerilimsiz bir hava var. Şimdi bu medeniyet bir kere çok açık. Çok şey biliyor. Müthiş bir tercüme var. Zaten tercümenin olduğu yerde medeniyet oynaşmaya başlamıştır. Çok enteresan bir şey.
Tam diyeceğim de oydu işte yani.
Tercümenin olduğu yerde medeniyet oynaşmaya başlar. Palermo mesela. Endülüs, bunlar mihenk noktalarıdır. Mesela İstanbul hayır, Konstantiniye hayır.
Hayır.
Yani onun için o tabi Voltaire tezi çok uydurmadır yani. Türkler buradan girdi kapıdan, öbür taraftan ülema ve kitaplar gittiler Avrupa'ya.
Değil.
Rönesans başladı, öyle ucuz bir şey değil o.
Değil.
Rönesans'ın başlaması, orta oyununun başlaması gibi saatle vakitte olan şey değil. Çok yaygın bir şeydir o. Dolayısıyla bu bir medeniyetin istihalesidir. Yani transformasyonu ve geçişidir. Çok önemli.
Şimdi sormak istediğim de bu. Sen güzel bir girizgah yaptın. Şimdi Avrupa Medeniyeti'nde bu tercümenin şeyini biliyoruz. Yani Arap edebiyatı, Arap kaynakları üzerinden
Çok önemli. Bir tercüme bizde. İlk tercüme bizde biliyorsunuz. Bütün Yunan kaynakları Süryanice dediğimiz Aramca'ya çevrildi.
Süryanice, Aramice tabii.
Aynı adamlar neredeyse o Yahya bin Mesela onlar oturup Arapçaya çeviriyor.
Şimdi her ikisinde de yani Aramice'ye çevrilmesinde bir din taassubundan, yani İznik Konsülü'nün ardından gelişen olaylar.
Evet. Huneyn bin İshak, pardon, isim söylemedim. Huneyn bin İshak, evet.
Şimdi Aramice'ye çevrilmesi Roma, Yunan kaynaklarının Hristiyan taassubunun Bizans'a gelmesiyle beraber, Roma'ya gelmesiyle beraber
Justinian Roma kültürüne, Latince'ye çok aşıktı ve rivayete göre Latince konuşuyor. Yunancayı da küçümsüyor.
küçümsüyor.
Justinian askerdi. Mesela Roma hukukuna çok hayrandı. Roma mimarisine hayrandı. Zaten son Roma eseridir Ayasofya. Ondan sonra aynısı yapılamadı bir daha öyle bir şey. Bu şeyi sevmezdi, Yunan felsefesini falan, öyle bir şey vardı. Yunan felsefesine Araplar düşkündü.
Araplar.
Orta Doğu'nun Hristiyanları ve yeni Müslüman Araplar.
Evet, aynı.
Çeviri büyük ölçüde temel eserler çevrildi.
Çevrildi.
Yani onun için o şey de çok doğru değildir. Hani şeyi yaktılar falan. Yani yakan adam 100 sene sonra her şeyi çevirmez. Saçmalamasınlar, o olmaz. Ama kütüphane hakikaten erimiş. Hakikaten oradaki mezhep kavgaları, İskenderiye büyük bir Hristiyanlık içi kavga var. Orada bazı bir sürü eserler gitmiş.
Gitmiş.
Bugün mesela işte Ayasofya'yı yapan Isidor ve Antemios'un kullandığı İskenderiyeli mühendislerin eserleri yok ortada ama onun fragmanlar orada ikisinde var falan.
Yok. Duruyor.
Böyle şey örnekler var ama şunu açık söylemek lazım. O tahribata rağmen İslam medeniyeti bir takım temel eserleri çevirebilmiş.
Korumuş.
Kozmografi, edebiyat ve tragedya hariç.
Çevirmiş, korumuş. Hariç.
O yok, o ilgilendirmiyor. Şimdi bu medeniyeti tekrardan çevirmek, bu önemli, bu önemli. Ve ondan sonra tabii devam ediyorlar. Artık Yunancayı kendileri öğrenmeye başlıyor. Bir de kullandıkları Latince berbat bir şey. Vulgata, yani avami bir şey. O nasıl düzeliyor? İşte orada hümanizma dediğimiz dönem, Petrarka. Yani İtalya'nın 13. asrı o kadar önemli bir dönem ki Petrarka klasik dünyanın Latincesini Roma'nın olduğu gibi alıyor üslup olarak ve empoze ediyor ve öğreniyor. Yani burada başlıyor bu iş. Bununla birlikte şunu söyleyeyim, 15. asırda bile Yunanca bilen sayısı çok azdır.
Avrupa'da.
Evet.
Hele bunların içinde İbrancayı da birlikte bilenler daha azdır.
Ama buna mukabil çok ciddi bir tercüme grubu var ve bunlar tercüme ediyorlar.
Daha tabii başlıyorlar, hiç şakası yok.
İşte Osmanlı niye böyle bir şey yapmamış mesela?
Mesela Erasmus.
Osmanlı niye hiç
Ha tercüme o zaman mesela Erasmus'a kadar ciddi tercümeden bahsedilemez.
bahsedemez?
Edilmez. O da yani müsaadenle 15-16 dönemeci çok enteresan bir herif.
15 yıl.
Erasmus biliyorsunuz evlilik dışı bir çocuktur.
Evet.
Onun için kiliseyle bağı çoktur.
Zayıf.
Erasmus biliyorsunuz çok aydınlık bir çocuktur. Gençti, öyle de bir adam olarak kaldı. Hiçbir zaman protestan olmadı. Bütün Katolik dünyanın dayandığı dayanakları çürütmesine rağmen İncil'in tercümesi ve ana teksti dahil.
Rağmen.
Buna rağmen Papa kendisini şey yapmak istedi, kardinal istemedi ama protestan da olmadı, onu da tutmadı.
Kardinal yapmak istedi. Olmadı.
Yani böyle bir yapı var. Hatta karşı çıktı o hareketlere.
Yani o da enteresan böyle aforoz edilmekte kardinal olmak arasında gidip gelen <laughs> bir hali var.
Çünkü vazgeçilecek bir ilk münevver.
Evet.
Kitaplarının parasıyla geçinen ilki.
İlk insan.
Yani buna sırf İncil'in hakiki tercümesi değil. Onu bizde Luther diyorlar. Luther Almanca'ya çevirdi yani, pardon.
Aman şey.
Yani o metni düzelten adam efendim, yani kusura bakmayın Erasmus'tur. Çok şeydir, düzeltir çünkü Yunanca'ya İbranca'dan yapılan çeviriler ki şeydir, 5. asrın büyük, 4. asrın pardon büyük papası Milanolu Ambrosius, sonra papa da oldu, Saint Ambrosius derler. Onun hataları var. Hepsinin birini veririz. Mesela Keren Karen. Başında nurla indiği, başında boynuzla indi diyor. Musa onun için boynuzlu. Michelangelo falan. Fakat üzerinde duracağımız bir yapı, orada çok şey değişti. Yani metnin üzerinde duruş önemlidir. Sırf onu yazmadı. Yani mesela Erasmus De Moribus Puerilium falan gibi çocukların adetleri üzerine. Civilitas, civilitate falan, de civitate, incivile falan. Mesela işte digitos unctos, pis yağlı parmaklarınla tunicam prelingere, punune, paltona silmek, inciviles, uygarlıksızlıktır falan, medeniyetsizlik.
Medeniyetsizlik.
Böyle bir kitap bu, bilmem birdenbire kaç dile çevriliyor. Yani Rönesans'ta manyer değişiyor. Orta çağ toplumunun Kendi içine kapalı üniteleri, her yerin kendine has adetleri bir yerde birleşiyor bir yüksek sınıfta. Yani İspanyol'un sarayındaki aristokratla Florentin, Floransalı, bilmem Avusturya veya Prusya sarayındaki piskopos, hepsi bir aynı kültür ve davranışın içine girmeye başlıyorlar.
Girmeye başladı.
Bu sırf yemek yemek için değil tabii.
Şimdi tam söyleyeceğim bu. Yani şimdi Osmanlı niye bunun dışında kalıyor?
Yunanca'da da giriyor.
Yani niye bu tercüme meselesine girmiyor?
Dışında kalıyor değil. Orası belli değil.
Üstünde oturduğu bir kültür var. Bütün kaynaklar burada.
Tercümemiz var, tercümemiz var. Tercümemiz eski İran kültürünü çevirmek. İkinci Murat'ta çok yapılmış bu. Yani İkinci Murat'ta çok yapılmış. Fakat şeyde klasik devirde peki şimdi ama şu var mesela bizim sarayda bu Celal para verdi, tamir ettirildi ve bastırıldı.
Yani kendini Roma'nın devamı olarak algılayan bir imparatorluğun
Atlas Minoris şeyin
patlamıyorsun.
Ptolemaios, Batlamyos adı onun, Arapça P söyleniyor. O da var tercüme. Yani bir yerde bu tip eserlerin çevrilmişi de var. Yani tercümeden uzak bir dünya değil ve bu adam Arapçasını okumayı tercih ediyor. Türkçe'ye yapmıyor. Mesela Türkçe'ye çeviri başka tip eserlerde, edebiyatta falan filan şey tarafından yapılmış da 15. asırda başlamış. Çok ilginç bir şey, tarih yazımından evvel onlar görünüyor bizim edebiyatımızda. Kur'an tercümeleri diyelim, mealleri daha eski mesela. Bunlar yapılmış yapılmamış değil. Fakat bu tercümede bir yavaşlık var ve bizde tercümede hep var bu yavaşlama.
Bugün de.
19. asırda, evet bugün de var, yeni yeni artıyor ve şimdiki problem de tercümelerin maalesef bazen çok kötü yapılmaları.
Kalitesi. Çok.
Yani çok ciddi eserleri okuyamıyorsunuz bile.
Aynen.
Halbuki şunu söyleyeyim, Türkçe çok doğurgan yapılı bir lisan. Yani biraz dikkat etse, zorlasa çok güzel şey yapar ama cahillikle olmaz. Şimdi 15. asırda adam Yunanca bilen çok az, Aramca, İbranca bilen hemen yok gibi. O bakımdan Fatih Sultan Mehmet orijinal adam. Yani Arapça, Farsça üstüne bir de İtalyanca, Yunanca gelmiyor.
İşte arkasından bir tane daha gelmiyor öyle. Yani mesela eğitimi değiştirmeye çalışıyor, İslamiyet'e bakışı değiştirmeye çalışıyor.
O bitiyor, evet.
Daha aydın bir İslam
Bitiyor yani o İslamiyet'e bakış, o değişir, değişmez, gider, gelir ama mühim olan kurumlardır.
kurumlar.
Biz bakış empoze ederek bir şeyi değiştiremeyiz. Ama kurumları değiştirirsen çok şeyin güzel olduğunu görürüz.
Yani ne Yavuz ne de o kadar uzun süre kalan Kanuni bunların hiç bunun yanından geçmiyorlar yani.
Hayır, hiç kimsenin, hayır.
Hele Kanuni hiç geçmiyor. Yani Yavuz'un vakti yok diyelim. 8 sene zaten 8 senenin tamamı seferde geçiyor.
Kanuni işte medreselerini ıslah etti, koydu. Musikiye düşkün Kanuni.
Musiki
Batı musikisine bir düşkünlüğü var. Fakat niye bu adamlar dediğiniz gibi demek ki o cemiyet artık böyle bir şeye talep duymuyor.
etmiyor.
Hükümdar ancak talebi karşılar. Talep yoksa ortada fazla üzerinde durulmaz.
Durumlar.
Bu önemli. Şimdi Büyük Petro talebi karşılamadı mı? Öyle bir şey denemez. Talebi karşıladı.
Ama bir de talep yarattı.
Talep yaratmaktan çok karşıladığını düşünüyorum. Çünkü bunun zamanında bu biliyorsunuz ablası Naibe Sofya'ydı. Sofya'nın bir sevgilisi vardır biliyorsunuz. Knyaz Galitzin.
Onu bilmiyorum. Ha biliyorum.
Galitzin birinci sınıf hümanist ama yani şey yapma. Bak Kurbski'ye söylerler, o şüpheli. Şüpheli, fake o mektuplaşma falan belki. Ama 17. asırda artık Galitzin gibi herifler var ve bunlar hakikaten Rönesans adamları, dil falan da biliyorlar. Yani o toplumda bir talep başlamış.
Şimdi mesela Petro Rönesans'ı ithal ediyor, getiriyor.
İthal ediyor.
Zorla ithal ediyor.
Hayır, gelen itaati zorla genişletiyor. Fabrikalaştırıyor, tatbik ediyor, orduya uyguluyor.
Müzeler kuruyor. Doğa Tarihi Müzesi bugün hala önemli baktığın zaman.
Orduya uyguluyor tabii. Akademiyayı diye şey yapıyor.
Diyor.
Üniversite arkadan geliyor. Pardon, üniversiteyi kuruyor, akademiye arkadan geliyor.
Akademi arkadan geliyor.
O akademi önce Alman alimlerle dolu, sonra iş değişiyor, Lomonosov falan kavgası. Ama bunlar hepsi zaman ister, başlangıç ister. Bizim tanzimatımız Rusya'nınkinden 100 sene geçtir.
100 sene sonra.
Ve daha başka bir ortamda ortaya çıktığı için kendine has problemleri vardır. En büyük problem matbaadır diye gösteriyorlar.
Matbaa.
Peki matbaayı tut ki biz burada yasak yok. Venedik'te bastırırsın, var orada.
Var.
Okunmuyor ki bastırılmıyor değil mi?
Aynen öyle.
<laughs>
O sırada Türkiye'de matbaalar var.
Niye yani tarih kitapları mesela çok geç basılmış?
Gayrimüslimlerin elinde. İlgi yok.
Naimalar falan.
İlgi yok.
Hayır, ilgi yok olduğundan değil. Sen okuyorsun, biz dinliyoruz. Böyle bir millet bu ya. Yani Karagöz seyreder gibi illa hep toptan yapılacak iş.
Şimdi işte sen anlatıyorsun, herkes dinliyor.
Yani yalnız kalıp, estağfurullah, yalnız kalıp böyle okuyup düşünmek, sonra 2-3 arkadaşın bir araya gelmesi diye bir şey bugün yok.
Okumak. Bir tartışması yok.
Bugün de yok.
Bugün de yok.
Bir sürü yerde yok. Mesela ben dikkat ettim.
İlber Hoca anlatsın, biz dinleyelim onu.
Almanya'da kitap grupları vardır.
Yani bir tane her şeyi bilmeye çalışan bir doktor, bir mühendis, bir hoca, bir avukat falan gelirler bir araya, okurlar.
Herkes birbirini anlatır.
Ya ben mesela bizim Arif'te görmüştüm Çağlar'da, Berlin'de. Pek öyle Türkler girmez o gruplara. Bu girmiş, 15'te bir mutlaka okuyorlar bir kitabı.
Ve buluşur.
Okumuş ve tartışmaya hazır.
Bir tartışıyorlar.
Bu tip şey, disiplin mesela birçok Avrupa ülkesinde de yok. Bizde hiç yok. Birdenbire bir sıçrama kitap okuma işine ve tartışma işine İran'da şahit oldum. Dükkandan başlıyor daha, sahaftan.
Başlıyorlar.
Çok ilginç bir şey. Demek ki bunun yapısı...
Ne Çeklerde falan var galiba bu. Çeklerde falan da var.
Çekler zaten Avrupa'nın en eski aydın milleti. Bizim bir arkadaşımız vardı, Murat Katoğlu, malum biliyorsunuz. Onun öyle esprileri var. Yani diyor şimdi diyor, biz Konya Avrupa şehri olacaktı diyor, Avrupa Birliği Prag olmayacak. Öyle mi diyor, komünizm devri. Yani dengesizlik orada var tabii o birlikte başından beri. Yahut Atina Avrupa şehri oluyor, eski Atina diye. Prag olmuyor. Olur mu öyle şey? Vardır tabii Çekya, Macaristan, Polonya, bunların sanayileri Çekya gibi değildir ama okuma kapasiteleri aynen öyledir.
Evet, var, aynı.
Komünizm Prag Baharı sonrasındaki sansürde Çekya'da bir sürü kitaplar basılmaz iken Polonya'da basılırdı. İki dil birbirine çok yakın olduğu için onu okur Çekler.
Çok benzer.
Buraya gelir bunu okur. Herkes Polonya'dan kitap getirip okuyor. Böyle gidiyordu iş. Halbuki Polonya her bakımdan Çekya'nın strüktür olarak hep gerisinde bulunmuş.
Gerisi çok gerisinde.
Yani Macaristan da öyle. Tabi Romanya ayrı bir şey, Bulgaristan daha ayrı bir şey, Yunanistan ayrı bir şey. Burada rejimler de rol oynamaz. İnsanların merakı ve okumada bambaşka şeylerin payı vardır. Onu dikkate almıyoruz biz.
Hocam geç oldu. Bırakalım istersen.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Çok şeref veriyorsun bize. Her zaman, her zaman bekleriz.
Ben uzun zamandır böyle uzun boylu gevezelik etmediydim.
O gevezelik denmez buna.
Evet. Ara sıra başka arkadaşlar da bulunmalı ve böyle şeyleri konuşmalıyız.
Diyorsun ki Celal de gelsin de hep beraber konuşalım.
He he.
Tamam.
<laughs>
Celal Hoca'nın bugünlerde biraz yoğunluğu var idi.
Ne yapıyormuş?
İnşallah biter mi onun işi?
Almanca kitap yazıyordur mesela.
Yok, burada Amerikalılar vardı. Onlarla beraber bir makale hazırlıyorlardı. Bir NASA çalışması yürüttüler biliyorsun.
Bir teorisi var, çok enteresan. Onun ve grubunun yayınlamadılar da hala. Ben tabii 100.000 kere Ankara İstanbul yaptım herhalde, değil mi hayatımda?
Herhalde.
Bir kere ondan yaptım, gözüm açıldı. Şimdi bu koca bir plato var değil mi? Anadolu platosu, etraf dağlar. Burada niye bir çukur yok yani, büyük bir çukur yok?
Onu izah ediyorlar bunlar. Yani bir takım metaller, bunların şeysi, çökmesi, çıkmasıyla falan ilgili şeyler ve bu geniş Anadolu platosunu izah ediyor. Yani bu Anadolu'nun tarihini, iktisadiyatını, yerleşmesini de izah eden bir şey. Ama o makale yok. Mesela ben onu istiyorum böyle bir şey yazmak için. Ben bunu tanıtmak için diyorum.
Herhalde yazarlar. Hocam sağ ol. Değerli izleyiciler, İlber Hoca ile bugünkü sohbetin sonuna geldik. Bir daha sefere işte inşallah Celal Hoca, İlber Hoca hep beraber yeniden bambaşka bir konuda konuşuruz. Türklerin Altın Çağı'nda tavsiye ediyorum.
Sağ ol, teşekkürler.
Kitabın adı önemli değil. Ben adına çok katılmadım kendi adıma.
He, vallahi Adem buldu, ben bulmadım. <laughs>
Çok daha derin bir bilgi hazinesi. Şöyle röportaj formatında yazılmış ama bu çok ciddi
Daha mütevazi bir isim gibi düşünelim. Türklerin tarihi değil de Türklerin dünyası.
bir bilgi kaynağı.
Yani dünyanın içinde olduğumuz.
Evet, Türklerin dünyası. Türklerin dünyası ne olmuş, ne bitmiş ve çok merak uyandırıcı bir şekilde kaleme alınmış. Herkese tavsiye ediyoruz. Salı akşamı inşallah siyaset konularında tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi geceler diyorum. Hoşça kalın.